Fortnite ve PUBG ile beraber Battle Royale türü iki ana oyun üzerinde yoğunlaştı ve artık yavaş yavaş Battle Royale trendi biraz olsun durulacak diye beklerken EA ortama Apex Legends'la giriş yaptı ve yeniden bütün dikkatleri üzerine çekti. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Evet, zaten çok konuşuluyor olabilir ama beni şaşırtmasından ötürü ben de Titanfall evreninde geçen ücretsiz oyun Apex Legends ile ilgili konuşmadan edemeyeceğim. Ben bu videoyu hazırlarken EA tarafından bir açıklama yapıldı ve Apex Legends henüz birinci haftasını doldurmamış olmasına rağmen toplam 10 milyon oyuncuya ve anlık 1 milyon oyuncuya ulaştı. Ama benim şaşkınlığım oyunun bu başarısından değil. Şaşkınlığımı biraz daha geriye giderek anlatayım. Oyun dünyasının son 5 yılına damga vuran iki oyun türü oldu. Bugünlerde bu tür Battle Royale ama onun öncesinde MOBA türü vardı. 5 yıl değil de biraz daha uzun bir süreyi saysak MMO'ları da söyleyebiliriz ama konu çok dağılmasın. Zaten MMO'lara olan ilgi de azalalı epey oldu. Her neyse. Şahsen MOBA türünü de Battle Royale türünü de ben bir türlü sevemedim. Çünkü benim gibi oyuncular için temelde hem sinir hem de stres kaynağı olabiliyorlardı. Ayrıca early game dediğimiz oyunun erken aşamaları yavaş ve toplam oyun süresi ise hayli uzundu. Öğrenmesi de ustalaşması da zor ve zaman alan oyunlardı. Oyunları kafa dağıtmak, yeni hikayelere şahitlik etmek için oynayan benim gibi insanlar için bunlar başlı başına bu türlerden uzak durmak için sebeplerdi. Gelin görün ki MOBA konusunda bu görüşlerim Blizzard'ın Heroes of the Storm'u ile beraber değişti. Görece çok daha hızlı biten oyunlar ve casual oyuncuya daha yakın mekanikleri yüzünden Heroes of the Storm'u arkadaşlarımla beraber epey oynamıştım. Battle Royale ile aramdaki buzlar ise Apex Legends ile çözüldü. İşte Apex Legends'ın beni şaşırtmasının sebebi tam olarak bu. Apex Legends'ı neden sevdiğimi detaylandırmadan önce bu hikayeyi anlatmak istedim çünkü Battle Royale'lere karşı benim gibi hisseden çok insan olduğunu biliyorum. Bu insanların da bir nebze olsun bu oyundan keyif alabileceklerini bu hikayeyle anlatmak istedim. Şimdi gelelim Apex Legends'ı niçin sevdiğime ve başarılı bulduğuma. Öncelikle Apex Legends'ın en büyük avantajı temelinin Titanfall gibi şahane bir modern FPS oyununa dayanması. Hem hareketler hem de silahlı çatışmalar benim hem Fortnite'da hem de PUBG'de gördüğümden çok daha akıcı ve rahat. Gerçi bir olumsuz yorum olarak oyunda duvar koşuları ve çift zıplama gibi özelliklerin Titanfall'dakinden farklı olarak yer almıyor oluşu söylenebilir. Ha bir de yeri gelmişken söyleyeyim, Call of Duty'nin Blackout modunun da bu avantaja sahip olacağını inanıyordum ama Activision bu modu ücretsiz yapmakta çok geç kaldı diye düşünüyorum. Neyse, yine konu dağılmasın. Üçer kişilik 20 ekibin aynı haritaya atlıyor olması ve haritanın daha küçük olması oyun sürelerini de kısalttığı için aksiyonun daha hızlı başlamasına sebep oluyor. İlk kanın dökülmesi çoğu zaman ilk 2-3 dakika içerisinde gerçekleşiyor. Eğer daha aktif ve aksiyon dozu yüksek bir oynanış arıyorsanız Apex Legends'ın bu açıdan bayağı başarılı olduğunu söylemek mümkün. Oyunda 8 farklı karakter var ve Apex Legends'ı Fortnite ile PUBG'den ayıran en büyük özelliklerden biri bu. Bu 8 karakterin her birinin kendine has aktif ve pasif özellikleri var. Oyuna stratejik derinlik katan şeylerden biri de bu. Apex Legends bu yanıyla Overwatch Battle Royale diye de anıldı. Açıkçası Overwatch'ı da ofisteki arkadaşlarımla epey oynamış biri olduğum için benim açımdan bu özelliği artı hanesine yazıldı. Oyunla ilgili anlatılacak daha pek çok şey olabilir ama bu videonun başından beri söylediğim gibi ben Battle Royale konusunda çok da tecrübeli ve iyi bir oyuncu değilim. O detayları o oyunculardan dinleyebilirsiniz. Ama son olarak bir diğer özellik olarak ölen takım arkadaşınızı diriltme özelliğinden bahsetmek istiyorum. Düşen arkadaşınızı yerdeyken kaldırabiliyorsunuz. Bu zaten bilindik bir mekanik. Ancak yerdeyken de öldürülen arkadaşınızı da oyuna geri getirmek Apex Legends'ta mümkün. Bunun için arkadaşınızın cesedinden banner kartını almanız ve respawn noktasından kendisini yeniden respawn etmeniz gerekiyor. Tabii ki bu arkadaşınız geriye bütün silahlarını kaybetmiş biçimde geliyor. Çok büyük bir mekanik olduğunu düşünmüyorum açıkçası bunun ben. Ama benim gibi bu oyunlarda bir noobsanız Takım arkadaşlarınızın sizi tekrar oyuna dahil edebilmesi olumlu bir özellik. Sözün özü şu ki arkadaşlar, Apex Legends sakinleşen Battle Royale denizinde yine bir fırtına yaratmayı başardı. Bu uzun ömürlü bir fırtına mı? Henüz söylemek için erken. Çünkü henüz oyun bir haftasını bile doldurmadı. Ama şunu söyleyebilirim ki nasıl ki Heroes of the Storm beni MOBA türüne bir nebze olsun yaklaştırdıysa aynısını Apex Legends'da Battle Royale için yapmayı başardı. Belki sizin için de başarabilir. Gerçi burada Heroes of the Storm'u ben her ne kadar beğenmiş olsam da genel olarak oyuncular çok beğenmedi ve geçtiğimiz haftalarda e-spor musabakaları sonlandırıldı ama artık bakacağız. Apex Legends'da bu akıbeti paylaşacak mı yoksa kendine ait bir yer edinip uzun yıllar burada kalacak mı? Hepimiz beraber göreceğiz. Son olarak biliyorum Apex Legends pubg ve Fortnite'ı bitirebilir mi diye merak edenleriniz var. Açıkçası tahminim bu oyunları bitirmekten ziyade Apex Legends'ın daha çok üçüncü büyük olarak kendine yer edinebileceği yönünde. İlla ki birisini bitirecek gibi bir tahmin yürütmek gerekirse Fortnite'ı çok etkileyeceğini sanmıyorum ancak PUBG'nin yerini alan bir oyun olabilir Apex Legends. Tamamen bir tarafımdan uydurduğum böyle bir kehaneti de sizinle paylaştığıma göre daha fazla söyleyeceğim bir şey kalmadı. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.